Hayat bazen renkli bir el işinde saklı, bazen bir tabakta lezzet, bazen de iki kelimeyle başlayan bir ömürde gizli. Mutfağımızda Şef Nevin Aydın Us var. Tadı damağınızda kalacak tarifler için ekran başından ayrılmayın. El emeğinin zarafetiyle yaz güneşi buluşuyor. Atölyemizde Yurdanur Birgin'le boncuklu plaj elbisesi, Gülsüm Karataş'la ışıltılı bir yazlık bluz hazırlanıyor. Derya Baykal'sa orta masada fırçasını alıyor, renklere hayat veriyor. Aşk, sadakat, sabır. Evlilik dediğimiz o kutsal yolculukta neden bazı gemiler limana varmadan dağılır? Avukat ve evlilik danışmanı Cenker Çaltekin çarpıcı sorulara yanıt veriyor. Derya Baykal'la Hayata Dair bugün T Y T Türk'te. Terörsüz Türkiye'de hangi aşamadayız? İsrail terörsüz Türkiye ve terörsüz bölgeyi neden sabote ediyor? Bölgede İsrail'in yeni planı ne? İsrail P K K'nın yeni hamisi mi oluyor? P K K arz-ı mevudu İsrail'le birlikte kurma planı mı yapıyor? Netanyahu niçin yeni Osmanlı dönmeyecek diyor? Trump ne yapmaya çalışıyor? Türkiye bölgedeki yeni oyunda hangi kozlara sahip? Ankara vizyonu ne? C H P'de yeni Cumhurbaşkanlığı senaryoları var. Bu kez de Mansur Yavaş aday olabilirim diyor. Merak edilen tüm soruların cevapları Nuray Başaran'la Siyaset Masası'nda bu hafta cevap bulacak. Birinci bölümde Nuray Başaran soruyor. Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek yanıtlıyor. İkinci bölümde yirmi altıncı yirmi yedinci dönem milletvekili Ayhan Bilgen, terör ve güvenlik uzmanı Coşkun Başbuğ, Yeni Yüzyıl Üniversitesi Rektörü Yaşar Hacı Salihoğlu, eski Devlet Bakanı Mehmet Sevigen cevaplıyor. Siyaset Masası bu akşam saat yirmi bir otuzda T Y T Türk'te.
T Y T yeter, sen izle T Y T yeter.
Televizyon mu? T Y T Türk yeter.
Yolculukta akla gelen ilk lezzet Etiler Marmaris yol durumunu sunar.
Anadolu Otoyolu'nun Düzce Kavşağı Kaynaşlı Kavşağı kesiminde on dört on yedinci kilometreleri arasında İstanbul istikameti üst yapı onarım çalışması nedeniyle trafiğe kapatılacak olup, ulaşım diğer istikametten çift yönlü ve kontrollü olarak sağlanacaktır.
İzmir-Aydın Otoyolu'nun ve bağlantı yollarında sıfır birinci kilometrelerinde üst yapı onarım çalışmaları nedeniyle Aydın Çevre Yolu Denizli istikameti ana gövdedeki sağ ve emniyet şeridiyle havalimanı köşk bağlantı kollarındaki sağ şerit yirmi Temmuz iki bin yirmi beş otuz bir Temmuz iki bin yirmi beş tarihleri arasında trafiğe kapatılacak olup ulaşım diğer şeritlerden sağlanacaktır. Ankara Çevre Otoyolu'nun sıfır birinci kilometreleri arasında İstanbul Kırıkkale istikametinde Susuz Köprülü Kavşağı sağ toplayıcı yolunda yol yapım çalışmaları nedeniyle şerit daraltması yapılacak olup sürücülerin trafik işaret ve işaretçilerine uymaları gerekmektedir. Kuzey Marmara Otoyolu'nun Adapazarı Karasu Kavşakları kesimi iki sekizinci kilometreleri arasında İstanbul-Ankara istikametinde yirmi üç Temmuz iki bin yirmi beş tarihinden itibaren yol bakım onarım çalışması yapılacak olup çalışma sırasında bant aktarımı yapılacaktır. Çalışma süresince ulaşım Ankara-İstanbul istikametinden iki yönlü olarak sağlanacaktır.
Yolculukta akla gelen ilk lezzet Etiler Marmaris yol durumunu sundu.
T Y T yeter, sen izle T Y T yeter.
Televizyon mu? T Y T Türk yeter.
Kaliteli yaşam alanlarıyla mutluluğu inşa eden EMA İnşaat hava durumunu sunar.
İstanbul açık güneşli otuz altı derece, Ankara açık güneşli otuz altı derece, İzmir açık güneşli otuz dokuz derece, Bursa açık güneşli kırk bir derece, Edirne açık güneşli kırk iki derece. Trabzon sağanak yağışlı yirmi sekiz derece, Zonguldak açık güneşli otuz bir derece, Sinop açık güneşli otuz dört derece, Samsun parçalı bulutlu otuz derece, Gümüşhane parçalı bulutlu otuz üç derece. Antalya açık güneşli otuz dört derece, Mersin az bulutlu otuz dört derece, Aydın açık güneşli kırk iki derece, Konya açık güneşli otuz yedi derece, Kayseri açık güneşli otuz altı derece. Diyarbakır açık güneşli kırk üç derece, Hatay az bulutlu otuz dört derece, Adana açık güneşli otuz dokuz derece, Kars parçalı bulutlu otuz bir derece, Erzincan açık güneşli otuz altı derece.
Kaliteli yaşam alanlarıyla mutluluğu inşa eden EMA İnşaat hava durumunu sundu.
Su azizdir, berekettir, arındıran, temizleyen, geliştirendir. Sonu yokmuşçasına harcadığımız su her geçen gün azalıyor, biraz daha kirleniyor.
Oysa gıdayı korumak, toprağı ve suyu korumakla başlıyor. Doğru kullanırsak yeryüzü kaynakları herkesi besler, herkese yeter. Su kuyuları açan, su kemerleri ve çeşmeler yapan eşsiz bir milletin evlatları olan bizler, bugün de doğru planlamalarla su kaynaklarımızı korumaya devam ediyoruz. Çünkü su hayattır. Su gıda demektir. İsraf etmeden ve kimseyi geride bırakmadan kaynakları doğru ve verimli kullanabiliriz. Yaşamın her alanında azalt, yeniden kullan ve değiştir stratejileriyle tüketim alışkanlıklarımızı değiştirebiliriz. Yaşama dair iyiliklerin, güzelliklerin, umutların tükenmemesi için suda sıfır kayıp. Türkiye yüzyılına bir damla da sen ol.
Türkiye'nin lider altın alışveriş sitesi nadir gold nokta com sunar.
Nadir Gold nokta com.